Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugünkü dersimizde tahvil fiyatı, faiz oranı, para talebi ilişkisini inceleyeceğiz. Gerek makro iktisat sorularında, gerek para banka sorularında e, bu sınavlara, kariyer sınavlarına hazırlanan öğrencileri oldukça meşgul eden e, bir konu. E, bunu e, en temel e, özellikleriyle tahvil fiyatı nedir, nasıl belirlenir, faizle bağlantısı ne, nedir ve buradan da para talebine geçiş nasıl yapılır bunu göreceğiz. Keynesyen modelde spekülatif para talebi kavramının e, çok daha net anlaşılmasını e, hedefliyorum bu videoyla. E, Keynes'in teorisini geliştirdiği bin dokuz yüz otuzlu yılların Batı Avrupa'sında, özellikle Britanya'da bireyler servetlerini ya para olarak ya da o zaman konsol adı verilen e, tahvil e, olarak tutuyorlar. Yani servete, bir birikime sahip olan kişilerin birikimlerinin önemli bir kısmı, çok büyük bir kısmı ya nakit olarak ya da tahvil olarak tutuluyor. İşte Keynes de teorisini geliştirirken arkadaşlar bu iki seçeneğin dışındaki diğer seçenekleri tali olarak görüp e, ya para ya da tahvil olarak servet tutulur varsayımı üzerine inşa etmiş teorisini. Peki bir e, tahvil ne demektir? Çeşitli tahvil türleri var ama Keynes'in teorisinde kullandığı konsol adı verilen e, tahvil türünün e, fiyatının nasıl belirlendiğini e, birlikte inceleyeceğiz. Bakın, piyasa faizi ile tahvil fiyatları arasında ters orantılı bir bağlantı vardır. Bu ters orantılı bağlantıyı tahvilin fiyatını gösteriyor bakın şu formül. Şöyle P'nin tahvil fiyatı demek olduğunu, bu fiyatın nasıl bir fiyat olduğunu birazdan netleştireceğiz, göreceğiz. Tahvil fiyatı. Bakın tahvil fiyatı şöyle hesaplanıyormuş. Tahvilin üzerinde yazılı olan değer, buna nominal değer diyoruz. Ve e, bu değeri bir artı faiz oranına bölerek tahvilin fiyatını hesaplıyoruz. Hemen bunu örnekleyelim. Diyelim ki bir kamu kurumu veya özel kurum vadesi bir yıl olan bir tahvil çıkarıyor ve bu tahvilin nominal değeri, yani üzerinde yazılı değer arkadaşlar yüz lira. Hesaplama kolaylığı açısından böyle yuvarlak bir sayı seçiyorum elbette. Tahvilin nominal değerinin yüz lira olmasının anlamı şu. Bu tahvili alan kişiler vade sonunda tahvili çıkarana tahvili geri götürdüklerinde yüz lira ödeme alacaklar. Bakın bunu şöyle vurgulayalım. Sağ taraftaki kutu içerisine yazmıştım. Nominal değeri eğer tahvilin nominal değeri yüz T L ise bu tahvili arz eden taraf, tahvili alan tarafa yıl sonunda yüz T L ödeme yapmayı taahhüt ediyor demektir. Peki bir tahvili aldığınızda bu tahvil vade sonunda size yüz lira kazandıracaksa bu tahvile kaç lira ödersiniz? Elbette yüz liradan daha az bir fiyat ödersiniz. Peki kaç lira? İşte solda gördüğümüz formül bunun hesaplamasında kullanılır. Şimdi piyasa faizinin yüzde yirmi beş olduğunu varsayarsak bu durumda tahvilin fiyatı P eşittir yüz bölü bir virgül yirmi beş işlemiyle bulunur. biri bir virgül yirmi beşe böldüğümüzde tam seksen sayısını buluruz. Yani seksen lira arkadaşlar. Yani bu hayali tahvilimizin piyasa fiyatı faiz yüzde yirmi beş ise seksen liradır. Bu seksen liranın son derece rasyonel bir fiyat olduğuna sizi şöyle ikna edebilirim. seksen lirayı ödeyip bu tahvili alan kişi seksen lirayı bankaya yatırsaydı bir yıl vadeli hesapta yüzde yirmi beş faiz geliri elde etseydi seksen liranın yüzde yirmi beşi dörtte biri yani yirmi liradır. seksen artı yirmi yüz lira olarak geri alacaktı. Dolayısıyla piyasada faiz yüzde yirmi beş ise yıl sonunda yüz lira kazandıracak para seksen lira olduğuna göre ve bu tahvil de yıl sonunda yüz lira kazandırdığına göre bu tahvilin fiyatı seksen liradır arkadaşlar. Bu tahvili alan kişiler piyasa faizi değiştikçe ellerindeki tahvilin fiyatının da değişeceğini bilirler. Mesela piyasa faizi yüzde ona düşerse tahvili alan kişi elindeki tahvilin değerinin yükseldiğini bilir. Şöyle ki yüz lira bölü bir virgül on, küsuratını yazmıyorum, doksan küsür lira yapacaktır. doksan liradan biraz fazla. Şöyle yaklaşık sembolü de koyabilirim. doksan lira. Çünkü yüzde on faizin geçerli olduğu bir piyasada sene sonunda size yüz lira kazandıracak para yaklaşık doksan lira, doksan bir liradır. Bu e, basit işlemle neyi göstermiş oldum? Faiz oranının düşmesi tahvilin piyasa fiyatını arttırıyor. Peki faiz oranı yüzde elliye çıkarsa tahvilin piyasa fiyatı nedir? P eşittir yüz bölü bir virgül elli. E bu da yine yaklaşık altmış altı liraya karşılık gelecektir. Yani bu tahvilin fiyatı Faiz oranı yükseldiğinde düşüyor, düştüğünde artıyor. Şimdi bu noktada tahvile yatırım yapmak isteyen kişiler yerine koyalım kendimizi. Bir piyasada tahvile para yatırmak hangi durumda daha karlıdır? Faiz düşük olduğunda mı, yüksek olduğunda mı? Bakın şöyle biraz düşünürsek faiz yüksek olduğunda tahvil almanın karlı olduğunu hemen görürüz. Çünkü faiz yüzde elli ise sene sonunda yüz lira getirecek bir tahvil altmış altı liraya satılıyor. Ama faiz yüzde on ise doksan liraya satılıyor. İşte buradan hareketle faiz oranı düşerse tahvilin piyasa fiyatının artacağını söyleyebiliriz. Tahvilin piyasa fiyatı artar. Madem ters orantı var. Faiz oranı artarsa tahvilin piyasa fiyatı azalır. Bakın bunu şimdi para talebine bağlayalım bu sözü. Faiz oranının artması, faiz oranı artarsa, şöyle bu kesikli çizgileri bir ok çizerim düşüncesiyle koymuştum. Şöyle ayarlayayım siz düşünürken bir taraftan. Faiz oranının artması tahvilin fiyatını nasıl etkiler? Az önce gördüğümüz gibi faiz artarsa tahvilin fiyatı düşer. Tahvilin fiyatı düştüğü zaman ne olur? Tahvil ucuzladığı zaman tahvile olan yönelik talep artar. Yani insanlar servetlerinin daha büyük bir kısmını tahvil olarak tutmak isterler. Tahvile talep artar. Tahvil talebinin artması da madem piyasada iki araç var, biri tahvil, biri para olmak üzere para talebini düşürür. İşte birçok arkadaşımızın, bu sınavlara hazırlanan birçok öğrencimin diyeyim, ezbere faiz artarsa para talebi düşer, ezbere bildiği faiz oranı artarsa para talebi düşer ilişkisinin tam arka plan gerekçesi budur. Faizin yükselmesi evet para talebini düşürüyor. Çünkü faizin yükselmesi tahvili ucuzlatıp tahvillere yönelik talebi arttırıyor. İnsanlar faiz yükseldiği zaman tahvili şundan dolayı alıyorlar. Ucuzken alayım, ileride faiz düştüğü zaman satarım ve kazanç elde ederim düşüncesiyle arkadaşlar. Tabii tersini de görelim. Faiz oranının azaldığı durumdaysa tahvilin fiyatı artacaktır. Yukarıda incelediğimiz gibi. Tahvil fiyatının artması tahvile yönelik talebi azaltacaktır. Tahvile yönelik talep azaldığı zaman paraya yönelik talep artacaktır. İşte buradan hareketle şunu söyleyebiliyoruz. Faiz oranıyla para talebi arasında ters orantılı bir bağlantı vardır. Bakın Makro iktisat derslerinde ve önceki para banka derslerinde gördüğümüz gibi faiz oranıyla spekülatif para talebi ters orantılıdır. Peki spekülatif para talebi ne demekti? Ya da genel olarak para talebini hatırlatmak isterim. Para üç nedenle talep ediliyor. İşlem amaçlı para talebi, ihtiyat amaçlı para talebi ve spekülasyon amaçlı para talebi. İşlem ve ihtiyat amaçlı para talepleri bireylerin günlük harcamaları ve geleceğin beklenmeyen harcamaları için tuttukları parayı ifade eder. Ve bunlar gelire bağlıdır. İşlem amaçlı para talebi fiyat düzeyiyle de ilişkilidir. Ve doğru orantılıdır bu bağlantı. Yani fiyatlar arttıkça insanlar işlem için daha çok para tutarlar. Şu günlerde yaşadığımız gibi. Gelir yükseldikçe günlük alışverişlerden anladığınızda genişler, daha çok para talep edersiniz. Ama faizle para talebi arasındaki bağlantı ters orantılıdır. İnsanların faiz oranına bakarak para talep etmesi, spekülasyon yapması, yani karlı yatırım fırsatları için para tutması veya tutmamasını e, ima eder. Keynes'e göre bireyler piyasada faiz oranının piyasada faiz oranının düşebileceği en alt düzeyi de en üst düzeyi de bilirler. Bu en alt ve en üst düzey arasındaki faiz oranlarına Keynes e, normal faiz oranı demiştir. Peki faiz oranı yukarıdaki açıklamalar ışığında düşünürsek faiz oranı minimum düzeye düşerse ne olur? E, faizin minimum olması tahvil fiyatlarının en yüksek düzeye çıkması demektir arkadaşlar. Faizin minimum olması tahvil fiyatlarının maksimum olmasıdır. E, bu durumda tahvillerin en pahalı olduğu durum bu. E, bu durumda tahvil talebi en alt seviyeye iner. Teorik olarak sıfır olur. Kimse tahvil almak istemez. Daha doğrusu tahvil almak için en kötü zamandır. Faizin e, minimuma düşmesi durumunda. Peki spekülatif para talebi için, yani tahvil talebi olmuyor ama para talebi, aksine spekülatif para talebi de maksimum olur. Sebebi ne? Hani tahvil ve para diye iki seçenek var ya, tahvile talep sıfıra düşüyorsa, yani minimuma iniyorsa paraya talep maksimum düzeye çıkar. Teorik olarak sonsuz düzeyde olur. Bireyler ve firmalar işte bu koşullarda, bireyler ve firmalar tüm servetlerini nakit para olarak tutarlar. Tüm servetlerini nakit para olarak tutarlar. Rasyonel bireylerin bu durumda tahvil almaları doğru değildir, mantıklı değildir.
Bu koşullarda tahvil alanlar bir tuzağa yakalanmıştır adeta. Keynesyen ifadeyle liquidity gap, e, liquidity trap, e, likidite tuzağı, likidite tuzağı. Yani faizin minimum olduğu bir dönemde tahvil alırsanız o tahvili daha yüksek bir fiyattan satma imkanınız olmadığı için kesinlikle zarar edersiniz. Likidite tuzağındaki bir ekonomide rasyonel bireyler bütün servetlerini nakit olarak tutarlar. İşte bundan hareketlidir ki likidite tuzağındaki bir ekonomi için şuraya faiz oranını, şuraya da para talebini yazarsak, faiz oranının çok yüksek olduğu düzeylerde sadece işlem amaçlı para talep ediliyor. Faiz belli bir seviyenin altına düştüğünde spekülatif para talebi başlıyor ve faiz en alt düzeye düştüğünde, bakın şöyle yapalım. Buradan sonra para talebi fonksiyonu yatay bir görünüm alıyor. Bu para talebiydi. Para talebi fonksiyonu. Bakın şu en yüksek faiz oranı diyelim Batı Avrupa için yüzde on beş. Bu da yüzde sıfıra yakın bir orandır. Yüzde bir diyelim teorik olarak. İşte faiz dip seviyeye indiğinde artık para talebinin tamamı spekülasyon için yapılıyor. Bakın şu aralıkta sıfırla diyelim L bir arasındaki para talebi, işlem amaçlı para talebi. İşlemi ihtiyatı da katarak söylüyorum, işlem amaçlı. Faiz oranı yüzde on beşin altına inmeye başladığında görüyorsunuz para talebi artıyor. Faiz düştükçe neden para talebi artıyor? Cevap, çünkü faiz düştükçe tahvillerin fiyatı artıyor. Tahvillerin fiyatı arttıkça insanlar tahvil almaktan vazgeçiyorlar ve para tutuyorlar. Ve faiz dip seviyeyi gördüğünde, işte Keynes'e göre bu dip seviyenin neresi olduğunu piyasa biliyor. Artık bu noktadan sonra tüm para talebi spekülatif para talebidir. Spekülatif para talebi. Faizin minimum olduğu bu seviyede ekonomi likidite tuzağındadır. Arkadaşlar bir sonraki videoda tahvil piyasasında tahvil arzı, tahvil talebini tam da bu açıklamalar ışığında e, inceleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.